Çakraz Köyü, Reşadiye ilçesinin otuz kilometre kuzeyinde yer almaktadır. Deniz seviyesinden yüksekliği bin iki yüz altmış metredir. Sağında Eski Turaş Köyü, solunda Hebirli Köyü bulunmaktadır. Kuzeyinde ise Çakraz Yaylası'ndan sonra Ordu ile Aybastı Yaylaları sınırı başlamaktadır. Yine Çakraz'ın güneyinde Taşlıca Köyü bulunmaktadır. Yaklaşık kırk derece kuzey enlemleri üzerinde bulunan Çakraz Köyü, orta iklim kuşağı üzerindedir. Kendine özgü bir iklimi vardır. Yazlar sıcak ve kurak, kışlar soğuk ve sert geçer. En fazla yağış ilkbaharda, en düşük yağış ise yaz aylarında görülür. Kış aylarında köyün merkezi fazla kar tutar. Bundan da en büyük etken merkezin rakımının yüksek, yani bin iki yüz altmış metre olmasıdır.
Ölem ölem. Saldın beni bu dertlere, kalmadı çarem çarem. Sızladı yarem yarem, gelmedin ölem ölem, gelmedin ölem ölem.
Köyümüzde sağlık evi, ilköğretim okulu ve şanına yakışır çift minareli yeşil kubbeli bir cami bulunmaktadır. Köyün simgesi durumundaki bu cami yapısal güzelliği sayesinde diğer köyler arasında tek cami olma özelliğini taşır.
Ölem ölem, gelmedin ölem ölem.
Gün bayrammış ellere, sen olmadan nidem nidem, sen olmadan nidem nidem. Bu dertli başımla bende nereye?
Çakraz Köyü'nün daha önceden nasıl ve nereden geldiği tam olarak bilinmemektedir. bin dokuz yüz otuz dokuz yılında bölgede yaşanan büyük depremde arşivlerin tamamen yanmış olmasından dolayı araştırmalar imkansız hale gelmiştir. Reşadiye'nin bazı köyleri daha önceden Ordu Mesudiye ilçesine bağlıydı. Mesudiye ilçesinin bin dokuz yüz otuz dokuz depreminde zarar görüp görmediği araştırılamamıştır. Mesudiye ilçesi arşivleri incelenmiş olsa belki de köyümüzün geriye dönük bilgilerine rastlanabilir. Çakraz isminin nereden geldiği kesin olarak bilinmemektedir.
Çarem çarem, sızladı yarem yarem, gelmedi ölem ölem, gelmedi ölem ölem. Yaşlarım döndü sellere, yok mendilim silem silem, yok sevdiğim silem silem. Geçmeyen zalim günleri ben nasıl çekem çekem, ben nasıl çekem çekem. Saldın beni bu dertlere, kalmadı çarem çarem, sızladı yarem yarem. Gelmedin ölem ölem, gelmedin ölem ölem. Saldın beni bu dertlere, kalmadı çarem çarem, sızladı yarem yarem. Gelmedin ölem ölem, gelmedin ölem ölem.
Saldın beni bu
Havası ve suyu son derece güzel olan köyümüz yaz mevsiminde oldukça hoş görüntülere sahiptir. Köyümüzün nüfusu her geçen gün artmakta olup buna bağlı olarak köyün büyümesiyle beraber geçim sıkıntısı baş gösterince büyük şehirlere göç de kaçınılmaz oldu.
Ecel ardım sıra gelme, git solanda bir zaman gel.
Rivayetlere göre köyümüzün adı eski Çakraz adıyla bilinen Hebülü köyüne Çakır adında birisi ailesiyle birlikte gelip yerleşmiştir. Çakır ailesi zamanla çoğalmış, bunlardan bir kısmı da şimdiki Çakraz köyüne yerleşmiştir. Çakır adı zamanla Çakraz'a dönüşmüş, köyün adı da bundan böyle Çakraz olarak söylene gelmiştir. Tabii ki bunlar vatandaşların anlattığı söylentilerdir. Dediğimiz gibi her ne kadar kesin olmasa da Çakraz köyünün adının böyle oluştuğu tahmin ediliyor.
Anasız babasız kaldım, nice dostlardan ayrıldım. Anasız babasız kaldım, nice dostlardan ayrıldım. Bir sazım bir bende kaldım, gel sılada al canımı. Bir sazım bir bende kaldım, gel köyümde al canımı.
Çakraz Köyü ormanlık bakımından Karadeniz bölgesinden çok İç Anadolu bölgesini anımsatır. Ancak Çakraz Yaylası Karadeniz bölgesini aratmaz.
O Tokat'tan çıksın yola, benim dertlerim ne ola?
Yer şekilleri bakımından dağlık ve kırık arazi yapısına sahip olduğu için köyümüzde geniş alanlı ovalara rastlanmaz.
Ben köyümden çıksın yola, benim dertlerim ne ola?
En belirgin düz arazimiz yazı olarak adlandırdığımız Çakraz Altı'dır.
Gurbet elde canım alma, gel köyümde al canım.
İlçe merkezinde köyümüzün önündeki düzlüğe Ovacık adı verilmektedir.
İstanbul'da canım alma, gel Tokat'ta al canım.
Köyümüzün ekonomisi önemli ölçüde tarım ve hayvancılığa dayanmaktadır. Çakraz Köyü, Ordu ilinin Aybastı ilçesine sınır olan bir yaylaya sahiptir. Yayla köyün yedi kilometre kuzeyinde yer almaktadır. Geniş otlakları, olağanüstü manzarasıyla son derece güzel bir yayladır. Haziran ayı ortalarında açan sarı yayla gülleri, diğer deyimle avuç çiçekleri yaylayı çepeçevre kuşatırken muhteşem bir görüntü sergiler.
Ecel ardın sıra gelme, git solanda bir zaman gel.
Çevresine yaydığı mis kokusuyla sizleri mest eder. Yaylamız Karadeniz ile İç Anadolu'nun kesişme noktasında bulunmaktadır.
Ecel ardın sıra gelme, git solanda bir zaman gel.
Yaylamızda yaz, kış, kısacası üç yüz altmış beş gün rüzgar eksik olmamaktadır. Öyle ki rüzgar gülü dediğimiz elektrik türbinleri kurulu olup enerji üretmektedir.
Gurbet elde canım alma, gel köyümde al canım.
bin dokuz yüz doksan yedi bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Çakraz Köyü Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'nin önderliğinde ilçede ilk yayla şenliği düzenlendi.
İstanbul'da canım alma, gel Tokat'ta al canım.
İlk kez düzenlenen bu şenlik büyük ilgi gördü. Sonraki yıllarda elde olmayan nedenlerden dolayı tekrarlanamadı. Yaylanın hemen tepesinde köy yolu üzerine yapılan salavatlık mesire alanı, piknik yapmak isteyenler için oturma yerleri ve çevre düzenlemesiyle muhteşem bir yer. Pikniğinizi yaparken ibadetinizi de yapma olanağı sağlaması açısından ideal bir alan. Bu çalışmalar İstanbul'da faaliyet gösteren Çakraz Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'nin eserleridir.
Anasız babasız kaldım, nice dostlardan ayrıldım. Anasız babasız kaldım, nice dostlardan ayrıldım.
Ha, Çakraz Spor'u da unutmayalım.
Bir sazım bir bende kaldım, gel sılada al canımı.
Derneğimizin ilk yönetimi Murat Göçer, Rafet Yılmaz, Celal Koçer, Ercan Dursun,
Bir sazım bir bende kaldım, gel köyümde al canımı.
Çakraz Dernek Yönetimi Başkan Musa Şahin ve ekibi olarak çalışmalarımıza yardımlarını ve desteklerini esirgemeyen, her müşkülümüze yanımızda olan Ok Dağıtım Sayın Kadir Coşkun, Pomela Tekstil Sayın Sefa Yılmaz'a teşekkür ederiz.
O tokattan çıksın yola, benim dertlerim ne ola. Ben köyümden çıksın yola, benim dertlerim.